Alya, bu herifin yanında ne işin var?
Benim gönderdiğim fotoğraf yüzünden olmuş. Ben ne yapacağım?
Kızım. Bunu mu arıyorsunuz? Bunu mu gösterdin Halis'e?
Bana yalan mı söyledin?
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde Cihan Küçük Deniz'i korumak için kendi evladı gibi görünce ve Deniz'in baba demesi canını daha çok acıtıyor. Deniz'i korumak için elinden geleni yapacaktır. O çocuk bana baba dedi. Ben onu korumak zorundayım diyerek üstüne düşen görevi yerine getirecektir. Annesiyle birlikte Bora'nın katili Halis'in yanına giden Alya, Cihan'a yakalanınca bayılır. Halis, Fikriye'yi Bora'nın yerini söylemesi karşılığında para aldığını Cihan'a söylemekle tehdit eder. Fikriye ise kızı için her şeyi yapmayı göze almıştır. Sadakat, abisinin özlemiyle başa çıkmaya çalışan Kaya'yı teselli eder. Diğer yandan Kaya'nın bebeğini taşıdığını itiraf eden Zerrin ise Demir'den usanmış bir halde kaçmak ister. Alya ve Cihan, minik Cihan'ı korumak için ne yapacaklarını şaşırmışken, Cihan, ne pahasına olursa olsun, babalık görevini yerine getirebilmek için elinden geleni yapmaya hazırdır.